Hello gençlik. I am the Olcan.
Eceline mi susadın psikopat manyak? Good morning tabii ya. Good morning tabii be.
Girl fight. Loading. Hocam romantizmden bu nedir ya?
Sana ne? Konuşuyorsun be! Defol git!
Nereye gidiyorum ya? <laughs> Okul benim Allah Allah.
Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden. Anne! Anne! Duydun.
Hayır duymadım. Uçak geçti.
Duydun.
Duymadım. Uçak geçti.
Yemezler Doruk.
Yere düş.
Niye düşeyim?
Duydum.
Seni kendime sakladım bak.
Sister'ım, ben bu çocuğu ne zaman döveceğim ya? Ha? Ne olur bana haber ver, tamam?
Ayıptır sorması, az önce elini mi tuttu o herif senin?
Ayıpsa sorma o zaman.
Asiye, hayaller kocası, gerçekler Melisa ile Doruk.
Uyandın mı oğlum? Günaydın.
Good morning father.
Olcan, Türkçe konuş oğlum. Türkçe konuş yavrum. Türkçe konuş evladım.
Okey.
Vuracağım ağzını ha.
Abiyim kızım ben. Saksı değilim. Abiyim kızım ben. Saksı değilim. Saksı değilim ben. Saksı gibi duramam.
Çünkü sen benim abimsin ve
Saksı değilim.
Oğlum siz ne yaptınız lan bu adama? Kulaklar neler duyuyor Berko? Bayağı duyar kasar olmuşsun sen oğlum.
Peki Asiye'nin bundan haberi var mı?
Var.
Ne aşk oğlum? Hangi kız oğlum?
Alo. Polis imdat mı?
İmdat. Ne? Kümeste yaşanır mı oğlum?
Harbi mi? Çok mu seviyorsun beni?
Doruk repliğim bu.
He, repliğim tamam.
What is this ya?
Lan oğlum hareketlerine dikkat etsene.
Mercik.
Görüşürüz.
Canım ha. Canım. İnsaf ya prensesim. Siz de lütfen biraz insaf ama.
Bilerek yapıyor. Ama dayanacağım. Sanat için dayanacağım.
Yani.